Bu büyük projenin bir parçası olduğumuz için çok mutlu ve çok gururluyuz.
İyi ki varsın TEI.
TF-6000 motorunun çalışması bizim için büyük bir gurur. Türkiye'de bildiğiniz üzere ilk turbofan motorunu TEI üretmeyi ve çalıştırmayı başardı.
Gerçekten gurur verici. Yani tek kelime gurur, değil mi? Tasarım yapan mühendislere, işleyen teknisyenlere, montajını yapanlara, kalitesini kontrol edenlere, testini yapanlara herkesin emeği var. Müthiş bir başarı. Ellerinize sağlık. Bununla gurur duyabilirsiniz.
10 yıl gibi sürede 12 adet motoru geliştirmeniz gerçekten takdire şayan. Hepinizi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Havacılık tarihinde önemli bir projeyi çok kısa bir sürede gerçekleştirdiniz. Burada emeği geçen bütün TEI ailesini canı gönülden kutluyorum.
Gücün kaynağında, gökyüzünün doruğunda uçuyorum. Korkusuzca Türkiye'm sen çok yaşa. Gücün kaynağında, gökyüzünün doruğunda senle biz birlikteyiz, TEİ'deyiz. Senle biz birlikteyiz, TEİ'deyiz.